Eyüp Sultan Hazretlerimizin e, mihrap bölümü ön kısmındaki hazire. Ne zatlar yatıyor burada, ne zatlar. Allah Allah. Şu ağaç mezarın içerisinden çıkmış. E, mezar taşı altta kalmış. Sütunlara bak. Ne büyük zatlar, ne devlet adamları burada yatıyor. Allah'ım hepsine gani gani rahmet eylesin. Kabirleri pür nur olsun, makamları âli olsun. Allah'ım onlardaki o kalite imanı, kalite yaşantıyı bizlere de nasip eylesin. Şefaatlerine nail eylesin. Amin. Ecdadımız öyle bir yaşamış ki, yani kabir taşlarında o ihlasları, o samimiyetleri, o güzellikleri, o mükemmellikleri kabir taşlarına dahi sanat olarak yansımış. Yani şu kabir taşlarını görüp hidayet bulanlar var arkadaşlar. Subhanallah, subhanallah. Tabi biz de öyle bir hale geldik ki dedelerimizin kabir taşlarını okumayacak, okuma, okuyamayacak hale geldik. Öyle cahil bırakıldık. E, harf e, inkılabıyla, devrimiyle diyelim. Yunus Emre'nin düğününden sonra Eyüp Sultan Hazretlerine de gelmek nasip oldu. Subhanallah, şu güzelliğe bak. Allah Allah. Çok muazzam ya. Burada yatan bütün ehli iman, bütün mübareklerin ruhu şerifler için El Fatiha. Allahümme salli ala Bismillah. Ezan-ı Muhammediye de başladığı zaman onu da kayda alırım. Ee, inşallah onu da e, yüklemiş oluruz. Hatırası kalır. YouTube'a yükleriz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Ne kadar kaliteli bir hat örneği var burada. Ezan-ı Muhammediye başlayacak. Allah'ım son nefeste hüsnü hatimeyle çene kapmayı nasip eylesin. Ecdadımızın yolundan, izinden bizleri ayırmasın ya Rabbim.
Hadi baba ezan.
Merhaba. Hoş geldin ey namaz. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Böyle yapıyor.
Haydi bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gülme kızım, ezan okunuyor bak. Ağlayacak halimize gülüyoruz be. Allah Allah Allah. Allah. Subhanallah. Burada da Mehmet Perdebaş Paşa yatıyor. Allah. Subhanallah. La havle ve la kuvvete.
La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahümme.